Orada gerçekten o yorgunluğu, hüznü ve yalnızlığı, beden acıyor ama aslında en büyük acıyan ruh. Bunu nasıl anlarız biliyor musunuz? Hepimiz hayatımıza bakalım. Bazen öyle bir mevzu yaşarız ki böyle kendimizi çaresiz hissederiz. Rabbimize sığınırız, ellerimizi açarız. Ya Rabbi deriz, güçsüzlüğümü, çaresizliğimi, insanlar tarafından hor hakir görülmemi sana arz ediyorum, sana şikayet ediyorum. İşte orada tabii ki Rabbimiz direkt iki meleğini gönderiyor. Kum mescidinin olduğu yerde. Birisi Cebrail aleyhisselam, diğeri kim? Dağlar meleği. Yani eğer o gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunu deseydi, Ya Rabbi ben bunlardan şikayetçiyim ve bunlara gereği yapılsın, iki dağ birleşecekti. Mekke'de Ebu Kubeys ve Taif Dağı ve böylece ne olacaktı? Bu kavim ortadan kalkacaktı. Ama o rahmet peygamberi, merhamet peygamberi, bunların soyundan Müslümanlar gelecekse, İslam'a hizmet edeceklerse, Ya Rabbi bunlar ne yaptıklarını bilmiyorlar diyerek dua etti. Ve o duanın bereketiyle de bugün Taif güzel Müslümanların şehri. O günün mahzunluğunu hissettikleri gibi bugün de çok güzel ibadet ediyorlar. Yani şehrin sokaklarında görürsünüz. Yani bugün çıkın dersiniz ki ya sahabe havası kokusu var bu şehirde. Hanımlar peçelidir, feracelidir. Erkekler yine buranın geleneksel kıyafetlerini giyerler. Yani genel olarak güzel ama şöyle bir şey de var. Burası dağlık bir bölge. Oksijeni az. Onun için de zaman zaman da buranın insanı ani parlamalar, öfkelenme durumu da oluyor.